Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün bulduğum hazine haritasına gideceğim. Geçen bölüm hazine haritası bulmuştum. Onu unutmuştum ben. Şimdi gidelim. Bir hazine haritasını şey yapalım. Madencimiz de madene gitsin. Şimdi sorar madene mi gideyim ne yapayım diye. Bir saniye, kaç like diye sorayım. Kaç like gelsin. Kaç like gelsin dedim. Zombi chat'e pek bakmıyor arkadaşlar. Görmeyebilir. Peşimden mi geliyor? Evet. Kaç like gelsin. Bana doğru bakıyor. Havaya bakıyor. Ne var havada? Bir daha yazayım. Kaç like gelsin. Zombiye. Arkadaşlar görmedi galiba. O bazen chat'e bakmayabiliyor. O yüzden iki kez yazmak zorunda kalabiliyorum. Şimdi gördü galiba. Bir düşünüyor. 15. Evet. 15 like istiyoruz. Zombi de dediği gibi. Arkadaşlar bir de ben video dışı birazcık inek öldürdüm. Evet, birazcık. Etlerden de anlayabilirsiniz. Paint, paint, paint. Bir de arkadaşlar, like atmayı unutmayın bak. Mavi olan ben miyim? Beni takip ediyor. Madene gidecek misin? Sorduk arkadaşlar zombiye. Madene gidecek misin dedim. Şu an çok derin düşünceler içinde. Bakın arkadaşlar, o öldürdüğüm ineklerin derisiyle de şey yaptım. Bambu bitti arkadaşlar.
Video dışı bir de şeker aman kemik tozu falan filan yaptım. Onunla bir bambu falan yaptım. Aha, bir tane daha yaptık. Yiğit geldi zombi de. Şimdi ben ne yapacaktım onu unuttum ben. Ben yanıma yiyecek alacaktım. Ben bir tak diye atlayayım buraya. Şak diye. Burada geçen bölüm öldürdüğümüz ineklerin biftekleri var. Fingere gek gek, fingere gek gek, fingere gek gek, fingere gek gek. Ağzımda şarkı şey yapıyorum. Şimdi zombi hazır madene göndermişken yani peşimizden gelmeyeceğini bildiğimiz için gidebiliriz artık. Çünkü o beni takip ediyor. Nereye gidiyorsun diye. Şimdi umarım yine peşimden gelmiyordur. Geliyor gibi bir his var şimdi ama. Arkama bakmak istemiyorum şu anda. Zombi FB 1907 yüksek bir yerden düştü. Ölmüş arkadaşlar. Bunu anlayabiliyoruz. O yine gitti. Ebesinin nikahından mı doğdu yoksa evde mi doğdu? Ha yok, evde, tamam. Evde bir ara uyumuştuk ya arkadaşlar ondan. Zombi FB King Godzilla konumuna ışınlandı. Şimdi hop, uy kaç tane deri geldi. Bir de buna ganimet manimet bassak var ya. Hop. Orka taktiği. Alttan vuruyorsun avına. Karnına doğru. Etler nerede hocam? Hamdi Bey, etler nerede? Şimdi Zombi FB 1907 boğuldu. Adam her gün ölüyor valla. Her saniye ölüyor. Şimdi suda boğuldu arkadaşlar. Çok saçma. Minecraft'ı mı unuttu, ne yaptı? Oyundan mı çıktı, ne yaptı? Yerine bot mu oynuyor? Yanıma ışınlanmasın bak. Ben madende değilim. Ondan sonra yanıma ışınlanıyor. Kafam kaşındı. Heh. Aa bak buradan da çıkış yolu varmış. Bu su nereden geliyor bu arada?
Bu su garip bir şekilde. O. He, o madenin içinden geliyor galiba. Bilmiyorum. Geçen bölümlerde bakmış olabiliriz. Geçen bölümlerde ne ya? Geçmiş bölümlerde bakmış olabiliriz. O suyun nereden geldiğine. Şuradan bir merdiven yapalım. O şimdi madene gitti arkadaşlar. Kim bilir ne bulacak. Ne katman kayasına inecek. Merhaba domuz. Merhaba domuz adam. Arkadaşın orada. Lan burada iskelet atlar vardı en son. Biliyor musun arkadaşlar, hatırlarsanız bir tane iskelet atlar vardı. Beni öldürmüşlerdi. Evet bakın oradalar. İyi ki var ya oradan çıkmışım. Öldürdüğümüzde bir tanesi vardı. Onun da atı burada. Aslında atla gitsem olmaz mı? Değil mi? Mantıklı. Koş. Dıgıdık. Bu at zaten önemsiz. O sırada at. Ne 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 ne. Hadi. Aa, ah be. Neyse onun yavrusu var. Onu kesmeyeceğim. Ona yazık. Süvari gibi bir şey oldu. Hadi bakalım. Sürahi mi? Atın üstünde şey yapanlara süvari mi? Öyle bir şey deniyor. Onlarım ben işte. Ondan. Aynen. Lan! At. At yüksek bir yerden düştü. Vung vung vununun. Vung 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 vung. Hadi bakalım atımla gidiyoruz. İskelet atla. Hızlı bir şekilde. Bu hazine haritası bayağı bir uzakta. Burada yağmaladığımız köy var arkadaşlar. Birisi onun şeyine madene köylüye girmiş sahneye. Orada madene bir tane köylü giriyor. Birisi de altına şey yazmış. Lootlanmaya gidiyor yazmış. Vallahi çok garip bir taneydi. Hiç fark etmemişim ben de. Bir saniye. İnek. Seni öldüremeyeceğimi mi sandın? Öyle sandı galiba. Doğru düşünüyor. Şaka yaptım. Şimdi at adam. Seni burada bırakıyorum. Şimdi bu benim yanıma ışınlanırsa geri dönmesi çok zor. Onu söyleyeyim ben. Hızlı bir şekilde nasıl gidebiliriz arkadaşlar? Ben hazine haritasını bulduğum yere göre harita açıldı. Bu yüzden ben çok gerideyim. Ha, tamam. Geldik. Yakınlaştık.
Suyun içinde olursa sıçabiliriz. Acaba o şeyi mi gösteriyor lan? Şey var ya arkadaşlar bir tane. Mansion, onun dibinde bir tane şey var. Mansion'ın dibinde. Suyun içinde. Hatta ben hiç uğraşmamak istemiştim. Uuu, ne yapıyorsunuz lan burada? Fall damage'le öldü. Tıs. Çok saçma. Wing, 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 wing. Geber. Tırşk. Tırşk ne ya? Tırşk ne? Çat. Uy. Full et düşüyor ama ya. Deri de düşsün birazcık. Deri istiyorum. Derileri yüzmek. Şimdi. Merhaba inek adam. İnek adam. Püf. Ah be. İnek adam gel buraya. Oha, tek attım. Lan. Oo. Zombiyi ben buraya ışınlasam aslında. Değil mi? Ama neyse. Zombiyi ben bir ara dönüşte ışınlarım arkadaşlar. Geri de döneceğim. Ölmeden, eğer ölmezsem geri döneceğim arkadaşlar. Geri dönüşte olacak. Eve doğru gideceğim. İki tane daha inek adam var orada. İnekleri kesmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar bana derileri lazım. Bu oyunda deri elde etmek için tek kaynak inek. Yoksa ben de inekleri öldürmek istemezdim. Görüşürüz inek adam. Fall damage'le öldü yine. Arı kovanı var lan. Arı kaçırırız bir ara. Şu eti de alayım da. Et mi? Deri de düştü mü? Oha lan, hiçbir şey. He. Burada. Tamam. Full et düşüyor. Bu beni birazcık üzdü. Çünkü inekleri öldürmek istemiyorum. Ding, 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 ding. Oha, bu ne? Kayalıklı garip bir yer. Oo, kömürlere bakın hele. Niye? Oha. Havada duran droid. Güçlü droid. Süper droid. Onu bilenler eski kanalımı izlemiştir. Aman. Bilgisayar kanalımı diyelim. Eski kanalım değil. Bilgisayar kanalım vardı arkadaşlar bir ara. Evet, galiba orası. Evet, buradaki sandığı diyorsunuz değil mi? Evet. Suyun dibindeki sandık arkadaşlar. Bunu diyor oyun. Ben bunu şimdi bulmakla hiç uğraşamayacağım. O yüzden haritayı çöpe atmak mantıklı. Çünkü ben nereden bulayım? Suyun içinde kazmak daha da zor arkadaşlar. Bu yüzden karada olsaydı keşke.
Aga be. Oha, bayağı derinde bir de. Sualtı madeni gibi bir yer burası. Boğulmuşlar beni takip ediyor. Bana doğru gelecekler. Şu hazine haritasını atayım. Yani bu yüzden onu almadığım için arkadaşlar, o hazineyi almadığım için bulduğum tüm hazine haritaları beni buraya getirecek. Ve ben de bunu biliyorum ama bulamıyorum arkadaşlar. Suyun içine kazmakla hiç uğraşamam şu anda. Çat. Deri verin bana. Derilerinizi verin sadece. Aga be. Oha lan. Golem hala hayatta oğlum. Bu nasıl bir golem? Baksanıza arkadaşlar. Yağmacı Kulesi, Mansion, köy. Aa, pembe koyun bile var. Tıs. <laughs> Dördü bir arada. Zombi FB 1907 örümcek tarafından katledildi. Kediler Mansion'e giriyor. Biz de bir basalım buraya arkadaşlar. Zombi de ışınlanırsa o da gelir. <laughs> Bu ne? Oha, bir üst katta. Çatı katına mı gidiyoruz böyle? Aa! Hayır. Baltalı. İt oğlu it. Baltalı it oğlu it. Cırr. Baltanı ver lan bari. Ölümsüzlük totemi. Şey çıkartma. Ne olur sinir bozan çıkartma. 2 tane. Hayır. İntikamcı ya. Zümrüt verseydi bari, balta verseydi. O zümrüt zaten envanterimde vardı arkadaşlar. Şimdi boş boşuna geldik. Boşu boşuna gidiyoruz. Şu ekmekleri zombiye veririm ben. Ekmek yemeyi sever arkadaşlar, biliyorsunuz zombi. Ekmek deyin hemen yemer. Yemer ne ya? Hemen yer. Yemer. Hayırdır? Ne yapıyor bu? Sandıkları kontrol ediyor. Yemek mi alacak? Yemek mi alıyor? Ne yapıyor? He, ekmekleri biliyor. Ekmek <laughs> alacak bak. Hop. <laughs> Kapattı sandığı. Şimdi ne yapıyor böyle? İzleyelim bir. Sandıktan bir şeyler ayrılıp gidecek mi? Yo. Crafting'e girdi. O tahtayla bir de yiyecek bir şey aldı. Tahtalardan bir şey aldı. Şimdi crafting'de bir şey yapıyor arkadaşlar. Aa, acaba meşale mi aldı? Ama meşale yapmak için mi aldı acaba? Çubuk falan. Olabilir bak. Ekmek aldım. Ekmek aldın. Sen nasıl ekmek çalarsın sandıktan? Bunu şimdi mesaide... Arkadaşlar, ayrımcılık yoktur, yanlış <laughs> anlamayın beni. <laughs> Zombinin karakteri sıkıntılı bak. Zombinin karakteri sıkıntılı. Şimdi böyle şeyler deyince yanlış anlaşılabilir. Ondan dolayı değil arkadaşlar. Zombi şimdi uyuyamaz. O yüzden gündüz yapayım. Ona rahat yatak yok. <laughs> Irkçılık değildir arkadaşlar. Sadece zombiyle şaka yapmak amacındadır. Zombinin karakteri sıkıntılı olduğu için. Ten rengi falan. O yüzden yanlış anlamayın. Atladı mı o oradan direkt? Bak gitti, o bir şey yaptı. Ama ne yaptı? Kazma mı yaptı acaba? Ekmek de bir aldı. Kazmasıyla iniyor aşağı. Ben ona en son bir sürü kazma yapmıştım yukarı çıkıp. Peşinden gidelim mi arkadaşlar? Gizli takip yapalım. Zombi genelde arkasına bakmıyor pek. Bakarsa sıçtık ama. Heh. <laughs> Zombiye gizli takip. Eğil eğil. Eğilmeliyiz Johnny. Burada yaptığım dönemeçli merdivenden gidiyor. Ben bir tane videoda demirlerin katı 15'te çıkıyor diye bir şey okumuştum. O yüzden buradan böyle demir aramak amaçlı böyle bir yer kazmıştım. Zombi de buradan kendine maden açtı. Yani burayı tamamen zombi açtı. Bu onun bir maden olduğunu düşünebilirsiniz. Zombi maden gibi mağaraları... Hayır. Mağara gibi maden açıyor. Sen buradan iniyordun galiba zombi. Bu niye oradan bodozlama atladı ki? Unuttu galiba arkadaşlar.
Ne kazıyorsun? He, ne kazıyorsun lan burada? Biz de geldik arkadaşlar. Şuradan zombinin kazdığı maden vardı. Katman kayasına doğru inen maden. Buradan dikitleri toplanalım arkadaşlar hendeye koymak için. Şimdi buralara biliyorsunuz aşağı inmiştim ben. Demir falan toplamıştım. Yine toplamadığım demirler var, bakıyorum görüyorsunuz. Yine toplamadığım şeyler var ama yani çoğunu topladık diyelim. Aşağı düştüm arkadaşlar. Ulan ya, Granny videosuyla aynı gün çekiyorum bunu. Altıma sıçırttı beni gece gece. Orada bir demir var. Orada bir demir daha var. Cün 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 cün. Şunu aydınlatalım burayı. Cin cin. Şimdi burası nereye gidiyor? Şu an ekran ışığım kısık, o yüzden bakamayacağım. Lan. İnternetim mi gitti? Evet. Şimdi arkadaşlar oyundan bir çıkıp girdim. Zombiye istek attım. Adı kayboldu. İstek yerinde galiba geliyor. Ben de tam zombiye ışınlanacaktım. Çıktığını gördüm. Dedim ne alaka? Niye çıktı? Finchinin. Lan. Ben burada sıkışıp kaldım. Her yer lavlarla çevrili. Ben buradan nereye gidebilirim ki? Dönmeyi deneyelim buradan. Hop. Ah, güzel. Dikitler ne arıyor burada? Ben buraya geldim mi? Aa, burada Warden şeyi falan var. Şurada dikitler büyük. Zombi niye gelmedi? Arkadaşlar zombiye istek atıyorum ama hiçbir şekilde gelmiyor. Niye gelmiyor onu da bilmiyorum. Video zombisiz de devam edebiliriz arkadaşlar. Zaten videomuz 20 dakika olmuş. Ah! Yandım diye çok korktum bak. Ölmemişim. Çünkü demirleri gördüm, orada bir düştüm. Demirlerim elimden gittiğini hissettim. Ah dedim, canım acımış gibi. Ölseydim çok üzülürdüm çünkü. Hadi bir çıkalım.
Çık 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 çık. Tak. Hop kenara çek. Hop dur bakalım, ben buldum onu. Lan. Creeper. <laughs> Creeper öldü. Öldü, öldü. Creeper öldü. Ölünce patlıyor demeyeyim ha. Hop. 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 O demiri aldım mı? Ben almışım. Aha. Aslında burası demir dolu arkadaşlar. İşte ama bulamıyorsunuz. Yani almak istemiyorsunuz. Çünkü çok yukarıdalar. Ve tekli tekliler. Bu yüzden hangi birine gideceğinizi şaşırıyorsunuz. Bunlar nereden çıktı? Ben bunları fırına atmadım mı? Attım diye hatırlıyorum ben. Birazcık bir taş toplayalım arkadaşlar. Ondan sonra o demirlerin oraya gidelim. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Al işte burada da demir var. Her yerde demir var. Aslında buraya gitmek daha yakın. Arkadaşlar bakın, portal yapmak için kazdığımız yer. İlk elmas kazma yapıp. Onu ben video dışı da kazmış olabilirim. Ama ben video içi kazdım diye hatırlıyorum. Hadi bakalım. Envanterimde ne olur blok olsun be. Geriye dönmek zorundayım. Sanki çok uzağa gitmişti. Bir saniye. Geldim. Şimdi hemen gidiyoruz. Hop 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 ve hop. Çok güzel. Şimdi hemen bu demirlerimizi alıyoruz hocam. Aldık. Hopik hopik hopik. Altımda lav oluşmasından korkuyorum. Yani altımın boşluk olmasından korkuyorum. Hopik. Daha da demir yoktur. Aha! Bu ne lan? Ham demir bloğu. Oha! Ne alaka?
Oha! 9 tane demire eşdeğer bu. Oğlum ben bunların yalan olduğunu düşünüyordum. YouTuber'ların kendi koyuyor sanıyordum. Her YouTuber böyle milleti şey yapıyor sanıyordum, kandırıyor. Oğlum ne alaka? Bendeki şansa bakın arkadaşlar. Koordinatı veririm aman CD veririm isterseniz. Koordinatı zaten görüyorsunuz. Videoyu durdurup bakarsınız. Vallahi ham demir bloğunu tam orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben koymadım. Yani ben telefondan oynuyorum. APK sürümü de Android Oyun Club'dan. Aha bak şurada var, bir de burada var. Hangisi daha yakın sizce? Bence buraya gideyim, oradan da oraya giderim. Oradan bir duvara yaklaşayım ben. Bir duvarın içinden kaza kaza çıkarım oraya bir şekilde. Bir duvara yaklaşmam lazım ama. Ay geldiğim yere... Allah'ım yarabbim ya. Tekrardan taş kırıyoruz. Vallahi arkadaşlar ben koyduysam şerefsizim. <laughs> Öyle diyeyim size. Ben bunu yalan sanıyordum. Cidden yalan sanıyordum. YouTuber'lar yalan böyle. Ham demir bloğu ne? Diyordum. Oluyormuş. Vallahi ilk defa şahit oldum. Gerçekten de şaşırdım yani. Şimdi buradan hemen yana dönüyoruz. Hop tezgah falan. Şimdi bir iki blok yanından gidelim. Çünkü hemen yanına koyduğumda yayılıp benim olduğum bloğa doğru gelmesinden korkuyorum. Şimdi şu demirleri güzel. Şöyle şöyle bir çıkalım, demirlere ulaşmaya çalışalım. Ne oluyor lan? Şimdi böyle yukarı çıkıyoruz ya arkadaşlar. Yukarı çıktığımızda diğer şeye de yukarı çıkıyoruz ya arkadaşlar. Çıktığımız için de taş geliyor envanterimize. Ha, şimdi demirleri bulduk. Demirleri bulmadan önce kırdığımız taşlarla da diğer yere gideceğiz. İşte Kuzi Baba'nın aklı. Düşmesen. Güzel. Düşmedi. Böyle yol yapıyoruz. Sonradan geldiğimizde deriz ben şu bölümde şu dakikada buralara gidiyordum. O zamana kadar bu dünya olursa, sürüm yenilemezsem veya orijinal Minecraft'a gitmezsem, almazsam.
Tak tak tak. Öyle kazmak yerine ben direkt böyle altıma koyarak iskelet. Hadi Kuzey hadi. Hayır. Hayır. Aga be, orada daha çok vardı ya. Neyse. Öldük arkadaşlar, aşağı attılar beni. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.